Selamünaleyküm. Tekrardan hoş geldiniz kanalıma. Ben Resul Gümüş. Aynen böyle yapacağım. Bugün sizinle birlikte. Şimdi demiştim ya, onu iade edeceğim. Bunu sipariş edeceğim. Bir de bunun görüntü kalitesine bakacağım diye. Bugün geldi. Daha açmadan şeyine geldi. Aras'la birlikte geldi. Bu hepsi buradanın şeysi. Bu da faturası. Şimdi sizinle birlikte şu ürünü bir açalım. Çünkü merak ediyorum gerçekten. Bu sefer çok kısa tutacağım videoyu. Oo, aynen. Tamam. Beklediğim şey geldi. Kırık geldi. Bu arada söyleyeyim de. Camım her şey kırılmış. Şöyle eken. Ve buhar tutmuş bir şekilde. Bir de açılmış bir şekilde. Eken. Şimdi bakın, bunu buradan ben çıkartacağım. Kutu içeriğinden neler çıkıyor onları bir söyleyeceğim. Yalnız kutu çok haraplanmış ya. Bildiğin yani. Heh, kırılmış, bunu yapıştırmışlar. Evet, kırılmış, Japonla yapıştırmışlar. Böyle iyi mi? Şimdi bunu yan tarafa aldım. Öncelikle şunu buradan çıkartacağım ama
Böyle bir şey çıktı. Bunu çekiyoruz mu?
şöyle bir kullanma kılavuzu. Böyle iki tane çıkıntı var. Ve içinde de başka bir şey yok zaten. Bu iki tane çıkıntının içinde şunun içini açıyorum. Siyah bir kutuda geliyor mükemmel bir şekilde. Açtık ya. Oo. Bak bir şey geldi. Yalnız bir şey değil mi? Şarj aleti.
Çok iyi.
Bu ne lan? Ondan sonra bisiklete sabitleyebileceğim bir şey geldi. Bak bu çok iyi işte. Ama hep dağınık geldi ya. Bu ne? Ha, bir yere sabitleyebileceğim. Bir yerlere sabitleyeceğim. Aynen. Oo. Harici pil geliyor bir tane de. Bir tane de şuralarda delik var. Bu deliklerden doğru bunu çıkartıyorsunuz, artık nasıl çıkıyor bilmiyorum. Bunu çıkartıyorsunuz. Çıkardıktan sonra bunu takıyorsunuz. Artık bu varken de ses geçiriyor. Bu ses geçirmiyor. Bu ses geçiriyor. Şöyle gösterdiğim gibi Clion 10 16 GB'lık bir hafıza kartı takıyorum beyefendilerim. 4K 30 FPS, 2.5K İşte 2.K 60 FPS, 30 FPS diyor. 1080p'de 60, 720p'de 120 FPS arası çıkıyor. 30 metreye kadar suya dayanıyor. Wi-Fi özelliği var. 1050 mAh batarya var. 2 LCD var. HDMI çıkış var. Ve 170 derece geniş açı lensi var. Kameranın ön yüzü böyle. Wi-Fi diyor. 20 megapiksel fotoğraf çekebiliyorsun diyor. Arkada da şöyle gördüğünüz gibi şeyler falan gözüküyor ve burada da Wi-Fi'nin şifresi, Wi-Fi'nin kullanım kılavuzları. Şurada arkada da size gösterebileceği bir şey söylüyor. Burada da şeyleri var. Şimdi kameramız şarj dırdır yaptı, hızlı bir şekilde açıldı. Dırdır. Kart error hatası aldım. Şurayla arkasına basılı tuttum ve açıldı. Öncelikle bana Türkçe gelmedi tabii. Bunu hemen bir Türkçe'ye çevirelim. 1080 60'ı aldım. Döngü kaydı kapalı. Tarih kapalı. Gerçek Türkçe olmadığı için çok kötü değiştirmişler. Panel koruma, güç tasarrufu var. Güç tasarrufunda ne var? Bir dakika, güç tasarrufu. Video çekelim. Nasıl bir şey bizi bekliyor bir görelim. Ses kaydı falan nasıl? Çünkü çok merak ediyorum. Artık bundan çekim yapacağım. Burayı kapatıyorum. Hoşça kalın. Aynen şu an 1080p'de, şu anda 1080p 60 karede çekiyor. Bir şeyler düştü yerlere ama. Evet, şu anda böyle. Bu 1080p 60 kare çekim kalitesi böyle. Şu anda bunun çekimi böyle. Kapatıyorum. Evet, bu da 720p 1080 kare. Bu da 720p 1080 karede çektiğini iddia ediyor. Sesi nasıl hiçbir bilgim yok. Hiçbir şeyim yok. Şöyle gördüğünüz gibi şurası kırıktı bunun. Bu benim telefonum. Bu da Ares boncuğum. Şöyle. Bu lambam. Böyle. Evet, şuradan baktım. Kart hatası yazdım. Google. Geliyorum. Çıkıyorum. Kapımı kapatıyorum. Şöyle kardeşimin odasına giriyorum. Perdeyi açıyorum. Ve görüntü böyle. Geri geliyorum. Buradan da buraya geçiyorum. Lambayı açıyorum. Lambayı kapatıyorum. Şöyle mutfağa geçiyorum. Mutfaktan dışarı bakıyorum. Kombi.
Kendime bakıyorum. Ve artık bunu kapatıyorum. Hoşça kalın. Şu anda kayıtta olması lazım. Çünkü az önce ben montajı yaparken fark ettim. Nasıl diyeyim ben size, 4K'yı kabul etmemiş. Yani 4K'yı çıkarmamış. Sesim kısık çıkıyor. Birazcık boğuk gibi. Ama görüntü kalitesi fena değil. Şimdi biraz sonra ben dışarı çıkacağım ve dışarıdan size nasıl görüntü çektiğimi söyleyeceğim. Tabii koruma kılıfları ile birlikte. Bu 4K Full HD değil, 4K 30 kare çektiğini iddia eden bu kamera. Yani görüntü kalitesi fena değil diğerine göre. Mesela şöyle yapacağım, bakın. Kapatacağım ışığı, kapattım ya. Şöyle gözüküyor. Açtım. Böyle gibi bak. Kapattım, açtım. Kapattım, açtım. Kapattım, açtım. Yani bu böyle gözüküyor. Yani mesela ben bunu buraya koyduğumda, mesela koydum ya oraya. Mesela koydum değil mi? Hızlıca koştum. Beni nasıl kaydetti kim bilir. Bunların hepsini geniş çaplı açıklamada yer alacağım. Şimdi kapatıyorum. Amacım ne biliyor musunuz? Amacım 8 dakika yapabilmek. 8 dakika yapıp aralara bir sürü reklam koyacağım. O bir sürü reklamları koyup kendimi... Tamam, benim adım Resul. Arda Özil değil. Tamam. Bye.